Teknofest'in dördüncü yılında roket yarışması heyecanı Tuz Gölü'nde yaşanıyor. Yanımızda Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar var. Efendim, bugün bir roket yarışmasının görüntülerini içeren bir video mesaj paylaştınız ve şöyle bir not düştünüz. Artık aynalı tüfeği Martin'e yaptırmıyoruz dediniz. Biz izlerken çok heyecanlandık, çok gururlandık ve sizin bu yaşananlarda büyük bir emeğiniz var. Neler hissediyorsunuz bu gençlerin heyecanını gördüğünüzde?
Tabii biz e, gençlerin bu heyecanını görünce biz çok duygulanıyoruz. Burası şu anda biz Aksaray Tuz Gölü'ndeyiz. Bugün de sekiz Eylül iki bin yirmi bir. Her yıl buraya bu dönemde geliyoruz. Aşağı yukarı bizler de geliyoruz. Yarışacak öğrencilerimiz de geliyor. Sizler de geliyorsunuz. Şimdi burası böyle adeta ıssız bir vahanın ortasında gibi bir yer, çöl gibi. Sanki çölün ortasında bir yerdesiniz. Yani bir okyanusa da benzetebilirsiniz veya bir uzay boşluğuna da benzetebilirsiniz. En yakın yerleşim yeri belki onlarca kilometre ötede. Burada tozun toprağın altında, güneşin altında gençler günlerce çalışıyorlar, didinip duruyorlar. Ee, böyle neredeyse hiçbir yerin, hiçbir şeyin ortasında bir yer. Şimdi burada bu gayretleriyle, emekleriyle, hayalleriyle, hayal ettikleri bu sistemlerle ve buna emek sarf ederek kendilerini dönüştürüyorlar. Çünkü emek verilen her şey bir şeyleri dönüştürür. Kendileriyle beraber toplumu da dönüştürüyorlar. İşte o emekleriyle mesela bir yıl boyunca çalışmışlar. Roketler adeta volkan patlaması gibi yerden fışkırıyor, gökyüzüne çıkıyor. Ee, nasıl ki volkan patlamaları yeryüzünü değiştiriyorsa, o gayretleri sonucunda ortaya çıkan eser tüm toplumu da dönüştürüyor. Ve belki ülkemizin geleceğini, uzay serüvenindeki geleceğini, yüksek teknolojideki geleceğini inşa ediyorlar. Bu hiçbir şeyin ortasında gibi gözüken, işte olabildiğine, göze alabildiğine açıklık olan bu ıssız yerde ülkenin milli teknoloji hamlesindeki, yüksek teknolojideki, uzay serüvenindeki kaderi yazılıyor. Tarihi yazılıyor bir anlamda. Bu bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü biz gençliğimizde de şunu çok yaşadık.
İşte ancak yabancılar yapar. Belki yüzyıllar boyu bizim medeniyetimizde bu yaşandı. Bilimde kurucu bir medeniyet olmamıza rağmen bir yerden sonra maalesef liderliğimizi yitirdiğimizden, belki geri kaldığımızdan e, sadece yabancılar yapar, biz bakarız. İşte türkülerimize kadar işledi. Yani kendi nesline e, en kıymetli silah yaptırdığında aynalı Martin yaptırdım diye anlatıyor. Martin bir silah markası, oraya kadar girdi. Artık biz Martin'i ve çok daha iyisini kendimiz yapıyoruz ve biz dışarıdan almıyoruz. Dünya bizden almak için sıraya giriyor. Onun yanında diğer tüm sivil alanlarda da işte burada uzay çalışmalarına ait bir projeyi görüyorsunuz. Bunun gibi otuz beş farklı alan var. Biz bunları yapabiliriz diyoruz. Yaptık mı da en iyisini yapabiliriz iddiasıyla çıkabiliyoruz. İşte en büyük dönüşüm bu. Ve bu da yine Tuz Gölü'nde, Aksaray'da, olabildiğince kalabalıklardan uzak, neredeyse hiçbir şeyin ortasında bir yerde gerçekleşiyor. Bu da beni her yıl açıkçası, her geldiğimde, dört yıldır geliyoruz buraya, çok duygulandırıyor. Sizlere de bu çabaya, gençlerimizin bu emeğine verdiğiniz destekten dolayı, tarihin bu akışındaki seyre şahitlik ettiğinizden ve bunu toplumda paylaştığınızdan dolayı paydaşımız olduğunuz için tekrardan şükranlarımı iletmek istiyorum.
Peki efendim, son bir soru daha sormak istiyorum. yirmi bir yirmi altı Eylül arası Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirilecek. Geçen sene vatandaşlar katılamamıştı pandemi süreci nedeniyle. Bu sene bizleri neler bekliyor, neler olacak ve katılım ne düzeyde?
Ee, yirmi bir yirmi altı Eylül İstanbul Atatürk Havalimanı'nda, Havalimanı'nda olacak. Bir yıl Anadolu'da, bir yıl İstanbul'da oluyor Teknofest. Ee, bu yıl İstanbul'da. Tabii bu yıl topluma açık bir şekilde yapıyoruz. Ama rezervasyonla kayıt yaptırılacak. Sağlık Bakanlığı'nın yönergeleri doğrultusunda, ki Sağlık Bakanlığımız da paydaşımız. Hem yarışma düzenleyici kuruluş hem de paydaş kurum. Ee, onun yönergeleri kapsamında kısıtlı sayıda katılımla ve rezervasyonla gerçekleşecek. Buna rağmen biz yarışmalarda olduğu gibi çok büyük bir ilgi bekliyoruz açıkçası. Yarışmalara geçen yılın iki katı iki yüz bin başvuru oldu. Bu çok inanılmaz bir rakam. Neredeyse üniversite sınavı gibi. Ee, değerlendirmesi bile binlerce akademik e, gönüllümüzle ve paydaşlarımızla yapılıyor. Değerlendirmesi bile çok büyük bir iş. E, Teknofest'in de e, tabii iki yıl insanlar pandemiden bunaldılar, sıkıldılar. Böyle böylesine coşkulu bir etkinliğin çok yoğun ilgi göreceğini düşünüyoruz. Hafta içi gelmelerini tavsiye ediyoruz. Hafta içi biraz daha rahat geziliyor. Yine kısıtlama olacak ama hafta içi her şeyi e, yani girişi, erişimi, gezmesi, işte gençlerle e, Görüşüp konuşması, o projeleri görmesi açısı, görmeleri açısından çok daha büyük kolaylık ve e, rahatlık olacağını düşünüyorum. Tüm milletimizi e, Teknofest'te yirmi bir yirmi altı Eylül tarihlerinde İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.